Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurye yapıyoruz. Bugün günlerden pazar. Dışarıda güzel bir yağmur var. Saat şu an 1.30. Paket attı bana. 20 zlotilik bir paket attı. Normalde bugün saat 12'de çıkmıştım ama çok yağmur yağdığı için arabanın sileceklerini bozdu. Şu an silecekler çalışıyor. Dışarıda şu anda deli gibi yağmur yağıyor. Yağmur yağması bizim için iyi bir şey. Çünkü X oluyor. Şu anda 2.40 X var. 2.36 falan X var. Evet arkadaşlar, paketimiz hazır oldu. Geliyoruz buradan paketimizi almaya. Biodronka attım market paketi. Şöyle zile basıyoruz. Burada paketler duruyor. Hangisi benim? Şu büyük ihtimal sepettekilerden bir tanesi benim. Fazlaydı biraz. Evet, böyle kurye ile ilgili şeyler falan yazıyor burada. Bekliyoruz. Evet. Paketi bırakacağım yere geldik. Ama şunu hızlı hızlı geçeyim. Arabalar hiç durmuyor ya. İnsan bir durur ya. Şu karşı taraf paketi bırakacağım yer. Daire 3. Çimenlere basmayalım. Ne olur, yasaktır masaktır. Yağmurlu bir hava. Buraya geldik. Paketi buraya bırakacağız. Şöyle baksana. Elde poşet, sırtta çanta. Ver babam ver. Daire 3 herhalde. 3. İnşallah 3'tür yani. Evet. Şu beyaz kapı herhalde. Burasıymış. Evet, paketi bıraktım. Şimdi arabaya geçiyorum. Şu sesi görüyor musunuz ya? Havaya baksana. Orada duruyor Seat Ibiza. Sabah bir yağmur yağıyordu. Üf. Yaya geçidi olmadığı için laps diye atlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci paketi bıraktıktan sonra bir paket atmadı yarım saat falan. Ben de Biedronka'nın önünde çektim, marketin önünde çektim işte. Bekliyordum. Tam böyle uyumak üzereydim artık. Yağmur da öyle yağıyor ki böyle hani loş bir yağmur. Dalıp uyuyacaktım. Paket attı 28 zloty. Şimdi hatta şu anda da bildirim geldi. Paket hazır diye. Şimdi gideceğim, paketi alacağım. Paketi de bırakacağız 28 zloty. Dün gece 40 zloty yapmıştım, onu da söyleyeyim. 40 yapmıştım. Daha demin bir 20 zloty atmıştım. 62 oldu. Bu da o 28 zloty falan. 62, 2 daha 70, 90 zloty yapmış oluyoruz. Evet. Buradan Mapushane yolları. Hangisi benim acaba? Ay ay. Şuraya insan bir Türkçe yazar ya.
Geliyor. Oh, geldim paketi bırakmaya. O kadar uzağa geldim ki. Elimde oldu gene market siparişi. Birinci kat zaten ya. 28 zloty değer ya. Çok uzağa geldim ama biz 8-9 kilometrelik geldim, 8-9 kilometre 28 zloty. Neyse paket vereyim de kapıda. Evet arkadaşlar, Carrefour'dan bir paket attı. Şimdi Carrefour'a geldim paket almaya. 13 zlotylik paket. Totalde bunu da bıraktığım zaman 100 zloty yapmış oluyoruz. Vallahi güzel. Da güzel gidiyoruz. Da şöyle çantamı da alayım. Sarı sarı gezelim. Sen yağmurlu havada buraya mı bağlamış sahibin? İçeri girmek yasak mı? Kuçu kuçu. Ne kadar akıllı köpek, tatlı köpeksin lan. Ha, sigara var bak, ne var? Ha, fiyat yazmıyor ama. Camel var. Başka ne var gördüm. LD var. Winston var. Paketi bırakmaya geldim ama doğru yer mi bilmiyorum. Doğru yermiş. O kadar karışık bir bina ki. Işık mı bunlar? Işık herhalde. Yanlamadım. Kime yandı yani bu ışık? Yok, burası değilmiş. Adam kapıyı açtı ama bir ton bağırdı ya böyle. Oy, nerede, ben nereden bulacağım bunu ya? Bak her şey şu anda kurallara uyuyor. Binanın ismi de aynı. Her şey doğru. Nerede bu ya? Evet buldum. Burasıymış herhalde. Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Burasıysa niye kapıyı açıyorsun ya? Ben de ümitlendim. Bu da kapıyı açtı. Burayı da açtı. Tamam aman koyayım, geldim ya. Herhalde doğru geldik. Kapıya bırakıp gideceğim. Kimse açmamış kapıyı. Daire altısı hangisi? Ortasına koyayım bari.
Ortaya koydum. İki tane daire var, ortasına bıraktım. Hangisiyse artık. Biri 5, biri 6 büyük ihtimal. Ortaya koydum, hangisi alırsa. Bundan teslim edildi diyeyim. Evet, 37 zlotilik bir paket attı. Bir paket atmadı olsa iki tane paket attı. 37 zloty yapıyor. Bir paket hazır şu anda. Diğer paketin hazırlanmasını bekliyorum. Şu an bildirim geldi ekranda. Evet, güzel. Gene Biedronka paketi. 37'lik paket. Bununla birlikte 140 138 daha koysam bu 140 zloty alıyoruz. Tam 141 yapıyoruz. 141 zloty. İnşallah doğru hesaplamışımdır. Bakacağız. Videonun sonunda bakacağız. Bu paketin ilk paketini bırakmaya geldim. Kapıyı da açtık. Bunu çıkartayım. Bunu da kapıya bırakacağız. Müşteri kapıya teslimat yazdı. Ne yazıyor lan? Kat 4'müş. Tamam ya, Glovo şey diyormuş. Paketi bıraktım bu arada. Glovo da şey diyor. Yağmur falan yağıyor. İşte önümüzdeki saatler daha sert yağacakmış. Biz ekstradan bonus ekledik falan filan diyor da. Ben de sandım bir şey diyor ya hani. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi 12 zlotilik bir paket daha attı. Biedronka market siparişi. Onu almaya geldim. Bu da çok yakın mesafe. 12 zloty demiştim zaten. Şu arka sitelerden bir tane. 1 kilometre falan bu var yok yani. Bunu aldıktan sonra 160 zloty falan oluyoruz. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda. Neyse ben şu siparişi çağırayım da zili. Hadi görüşürüz. Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Bayağı uzun zaman oldu. Saat de geçti. Saat şu an 6 falan oldu. Ben şu anda McDonald's'tan paket aldım. Şu anda ben 235 yaptım. Şimdi o paketi bırakmaya gideceğim. O da çok yakınlarda bir yerde. Bugün gayet güzel geçiyor. 235'teyiz. Daha 2 saatimiz daha var. Böyle hedefimiz 300 yaparsak güzel olur. Evet, paketi bıraktım. Şimdi yeni bir paket attı. Onu almaya gideceğim. KFC'den attı. KFC çok bekletiyor. Şu an gideceğim KFC. O paketi alıp bıraktıktan sonra 250'ye doğru gidiyoruz. Saat 1'den beri çalışıyorum. Çok yağmur yağıyordu. Telefonu o yüzden biraz diğer pakette çekemedim. Sinirlendim artık, böyle trafik de vardı. Bugün pazar, normal trafik olmaz ama trafik de vardı. Güzel gidiyoruz ama. 250 iyi bence. Tabii daha devam ediyoruz. 300 oluruz büyük ihtimalle. KFC'den paketi aldım. Şunu bırakmaya geldim. Evet, şu anda aktif olarak 250 13 zlotylik bir kebap paketi attı. Şimdi onu almaya gidiyorum. Gayet güzel. Hava da hafif soğuk. Yine yakın mesafe 14 zloty paket atmış. Şimdi onu almaya gideceğim. Şu arka taraftaki McDonald's'tan onu almaya gideceğim. Birlikte 280 olmuş olacağız. Bunu bıraktıktan sonra bugün gayet güzel oldu. Pazar günü güzel verimli geçti. Evet, McDonald's'a geldim şimdi. Paket alacağım ama içerisi çok dolu, çok yoğun. Bu saatte bu yoğunluk. Şöyle açılıyoruz herhalde. Paketi bıraktım. Burası tuhaf bir yermiş. Şöyle bayraklar falan da var. Şöyle geçeyim de şöyle anlatayım. Paketi şurada paket bırakma yeri var. Oraya bıraktım. Güvenlik oraya bırakmamı söyledi. Burası yurt galiba. İlk kez buraya paket bıraktım. Oraya paketi bırakmamı istedi. Şu bir dolap var. Dolaba paketi bırakmamı istedi. Ben de dolaba paketi bıraktım. Müşteriye de yazdım. Müşteri de teşekkür etti. Burası yurt veya hastane bilmiyorum ama galiba yurt da olabilir. Başıma denk geldi böyle bir muhabbet. Paketi de bıraktım. Şu an gidiyorum. Öğrenci inip alacak herhalde ve şöyle bir şey de var. İçeride telefon çekmiyor. Yani içeride sinyal hat çöktü direkt. Ha, birinci katından bahsediyorum. Şurada içerisi ya. Orada direkt zemin çöktü. Zemin çöktü. <laughs> Hat gitti. Göstereyim hatta. Şurası yurt herhalde. Tam anlamadım ama herhalde yurt yani. Şu an arkadaşlar polis çevirdi. Pasaport ehliyetimi aldı. Bir de pasel numaramı şu an arkadalar hatta. Şu an pasaportuma bakıyor. Şu an görüyorum bunu arkadan. Pasaportuma bakıyor. Şans ya, şu anda paket attı bu arada 23 zloty. Onu da söyleyeyim. McDonald's'a çıktım. Tam yukarı çıkıyordum, paket durdurdu. Yanından geçtim. Durdurdu. Daha demin önünden geçtim. Şimdi tam yukarı çıkıyordum. Durdurdu beni. Şu an gülüyorlar falan böyle. Tuhaf bir şekilde var. Eğleniyorlar şu an. İnşallah ceza yazmaz ya. Alkol testi falan yaptı. Geliyor. Tamam, ben size durumdan haberdar ederim. Bir gelsin de bakalım ne diyecek. McDonald's'a geldim. Polisler de gayet ılımlıydı, güzeldi. Ehliyetime falan baktılar, pasaporta baktılar. Sonrasında saldılar beni zaten. McDonald's'a geldim, 20 zlotylik paket attı. Totalde bununla birlikte 302 falan alıyoruz. Şu an bekliyorum paketin hazır olmasını. Hatta şöyle göstereyim bak. Bu şekilde. Şu kısım. Selamlar arkadaşlar. Kat 2'ydi herhalde. Kat 2.
Bu paketle birlikte şu anda 316 yaptık. Saat 1'de başlamıştık. Şu an saat 8.30. Totalde 16-17 paket attık. Şu anda 300 zloty'deyiz. Pakete bırakayım. Hanımlar beyler, videonun sonuna geldik. Daha doğrusu günün de sonuna geldik. Birden sonra saat şu an 9 falan herhalde. 8.30'a kadar yaptık. 8.30'a kadar 316 zloty yapmış bulunmaktayız. Tam 316. Gayet güzeldi. Cumartesi pazar zaten bu kazançlar oluyor. Hafta içi de oluyor aslında da. Hatta bugün daha fazla yapabilirdim. Biraz daha erken çıksaydım. Çünkü ben bu hafta çalışamamıştım. Bir video çektim çalışmamla ilgili. Glovo'dan ban yemiştim. Bu Glovo'da banı nasıl kaldırırız? Onunla ilgili de bir video çektim. Herhalde bu videodan sonra onu izlersiniz. Haftada böyle 2-3 video atacağım. Kanalı takipte kalın. Abone olun. İşte bildirimler açın tabii ki de. Yorum bırakın. Bu video biraz uzun oldu. Şimdi tam editlemedim ama ileride biraz kısaltıyorum videoları. Video umarım beğenmişsinizdir. Zamanla da daha güzel, daha elit, daha kaliteli videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.